Avrupa'nın sosyalist fikirlere sürüklenmesi ve hatta bunu kabullenmesi Amerika için gelecekteki en büyük potansiyel tehditti. Bu yüzden de bütün Avrupa ile beraber ortaklaşa bir dış politika belirlenmesi gerekiyordu. İşte meşhur Truman Doktrini bunun ilk adımıydı. 1946'da Sovyet Rusya 3 ana istikamette yayılma çabasındaydı. İran üzerinden Orta Doğu petrolleri ve Basra Körfezi ile Hint Okyanusu, Türkiye üzerinden Boğazlar, Yunanistan üzerinden de Doğu Akdeniz. Bu üç istikamette İngiltere için hayatiydi. Fakat İkinci Dünya Savaşı Britanya'yı öyle bir tüketmişti ki, bütün bu bölgelerde aynı anda çıkarını koruyabilmesi ve hepsinden de önemlisi Sovyetleri durdurabilmesi imkansız hale gelmişti. Bu yüzden de Britanya 1947 Şubat'ında Amerikan hükümetine biri Türkiye, diğeri de Yunanistan hakkında olmak üzere iki memorandum verdi. Olası durumlarda bu ülkelerin İngiliz ve Amerikan çıkarını koruması, ayrıca Sovyet tehdidine karşı mutlak destek sağlaması karşılığında zaten Sovyetler kuvvet kazandığı takdirde ilk önce Yunanistan ve Türkiye düşeceğinden Başkan Truman yüklü miktarda bir destek vermeyi uygun gördü. Böylece Mayıs ayında Yunanistan'a 300 milyon, Türkiye'ye de 100 milyon dolarlık bir askeri yardım yapıldı. Bu sayede önemli bir takım dostluk ilişkileri de kurulmuş oldu. Fakat doktrin yalnızca askeri yardım yapmaktan ibaretti ve buna mukabil Avrupa gerçekten de kötü vaziyetteydi. Halkın silahtan ziyade gıdaya ihtiyacı vardı. Savaş Fransa ve İtalya'yı fakirleştirmiş ve fakirleşen halk komünist propagandaya daha kolay tav olur hale gelmişti. Rusya da bunun farkındaydı. Birçok ajan gönderiyor, onları ideolojiyi yaymakla görevlendiriyor, halkı komünizme çekmeye çalışıyordu. Ve başarılı da oluyordu. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde komünist partiler bile kurulmaya başlanmıştı. İşte bunu gören Amerika, komünizmin Avrupa'da kuvvet kazanmasını önleyebilmek amacıyla varını yoğunu ortaya koymaya başladı. Öyle ki Avrupa'ya yaptığı yardım 47'ye gelindiğinde 15 milyar dolara ulaşmıştı. Sonunda da 47'de ABD Dışişleri Bakanı George Marshall'ın planı devreye girmişti. Marshall, Haziran ayında Harvard Üniversitesi'nde yaptığı konuşmasında İkinci Dünya Savaşı sırasında zarar gören ülkelerin yeniden kalkınabilmeleri için geniş kapsamlı bir yardım programı önermişti.
Hazırlanan European Recovery Programı, yani Avrupa Onarım Programı, isteyen her Avrupa ülkesine Amerikan mali yardımı yapmayı ve özellikle de makine ve malzeme göndermeyi kabul ediyordu. Böylece hem savaş mağduru ülkeler yeniden toparlanma imkanı bulacaklardı hem de muhtaç sayısı azalacağından komünizmin yayılması zorlaşacaktı. Bu elbette yalnızca Amerikan yardımıyla olmayacak, bütün ülkeler birbirine yardımcı olacak, tabiri caizse bütün düşmanlıklar ve ayrışmalar bir kenara bırakılacak ve bir dünya savaşı daha görmemek amacıyla Sovyetler karşısında tek vücut olunacaktı. Görüşmeler yapıldı. Aradan aylar geçti ve Türkiye'nin de içinde olduğu 16 Avrupa ülkesi hazırladıkları Avrupa Ekonomik Kalkınma Programı'nı 22 Eylül'de Amerika'ya sundular. Bunun üzerine ABD 3 Nisan 1948'de Dış Yardım Kanunu adında bir kanun çıkartıp yardım sunmayı kabul etti. Bu kanun çerçevesinde 16 Nisan'da Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü kuruldu ve daha bir yıl bile geçmeden 16 ülkeye toplamda 6 milyar dolarlık bir ekonomik yardım yapıldı. Yapılan yardımlar 1952'ye gelindiğinde 12 milyar dolara kadar çıkacaktı. Türkiye bu süreçte önce 225 milyon dolar, sonra da 125 milyon dolar alacak ve Marshall yardımları sayesinde 3 yıllık bir süre içerisinde Avrupa'daki sanayi üretimi savaş öncesine kıyasla %25, tarımsal üretimse %14 artış gösterecekti. Fakat Türkiye bunca yardım karşılığında, özellikle de söz konusu eğitim olduğunda, bırakın iyiye gitmeyi günden güne kan kaybetmeye başlayacaktı. Hasan Ali Yücel çoktan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınmıştı. Müfredatımız Amerika'nın emriyle güncellenmeye başlamıştı. Ama yetmeyecekti. CHP'nin son zamanlarında imzalanacak olan Fulbright gibi bir takım anlaşmaların dayatmasıyla Türkiye'de aydınlanma adeta durdurulacaktı. Dışarıdan bakınca Fulbright, Türkiye için avantajlı gibi görünüyordu. Zira Türk öğrencilere yurt dışında burslu bir şekilde okuma imkanı tanıyordu. Lakin içeriden bakıldığında Türkiye'de Atatürk'ün hayal ettiği eğitim sistemi çökertiliyor, vatandaş yalnızca ekonomik açıdan değil, eğitim bakımından da dışa bağımlı hale geliyordu. Türkiye'de eğitim kötüye giderken yurt dışına giden öğrenciler oradaki dolgun maaşlarla ve iş imkanlarıyla karşılaştığında ülkeye dönmeyi reddediyorlardı.
Sadece bu da değildi. Bizzat Atatürk'ün yazdığı veya yazdırılmasında yardımcı olduğu kitaplar eğitim sisteminden kaldırılıyor, sansürleniyordu. Hükümet birkaç yıllığına vatandaşın boğazından birkaç lokma girebilsin diye ve gelecekteki muhtemel savaşlarda safımız kuvvetli olsun diye adeta entelektüel zümreyi feda ediyordu. Ve bu esnada İmam Hatipler veya ilahiyat fakülteleri açılması konusunda epey hevesli davranıyordu. Bununla beraber neden yaptığına dair birçok şaibe olsa da İsmet Paşa 48 yılında Atatürk'ün 1935'te kapattırdığı mason localarını da tekrardan yasağa kaldırmak suretiyle serbest bıraktı. Atatürk zamanından başlamak suretiyle İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler baskısı yüzünden Türkiye'ye sığınan önemli akademisyenler artık Türkiye'yi terk etmeye başlamışlardı. Bu eğitim reformundaki hatalar birkaç yıl sonra Cumhuriyet'in gördüğü en büyük başarılardan birisi olan köy enstitülerinin kapatılmasına kadar varacaktı. Ve bunun sonucunda gelecek 70 yılda Türkiye günden güne cahilleşmeye başlayacaktı. 1935'e gelindiğinde onca eğitim reformuna rağmen halkın %80'i halen daha köylerde yaşıyordu ve bunların da %80 kadarı okuma yazma bilmiyordu. Eğitim alanında köklü bir reforma, düzgün bir müfredata ve gerçekten hem modern hem de kalıcı bir sisteme ihtiyaç vardı. Türkiye'nin bulduğu sistem köy enstitüleriydi. Madem ki vatandaş hem okumaya sıcak bakmıyor hem de istese bile köyünden çıkamıyor, o halde hizmet vatandaşın ayağına gelmeli ve önce zihniyet değişmeliydi. Onca inkılap yapılmıştı yapılmasına ama millet bunları henüz sindirememişti, zira arkasında 600 yıllık bir kız çocuğu okumaz fikri vardı. Değişim en ince ayrıntısına kadar planlanmalıydı. Hataya yer yoktu. Nihayet uzun hesap kitaplardan sonra 17 Nisan 1940'ta 3803 sayılı kanunla köy enstitüleri resmen açıldı. Özellikle köy deniyordu çünkü 40'larda Türkiye'deki köyler eğitim seviyesi kadar kötü durumdaydı. Amerikalı ekonomist Max Weston Thornburg'un liderliğinde hazırlanmış olan ve muhtelif Türk köylerinde yürütülen 1949 tarihli Ekonomik Bir Değerlendirme adıyla yayınlanmış olan çalışma, Türkiye'deki kırsal alanların o dönemlerdeki sosyoekonomik şartlarını açık bir şekilde aktarmıştı. Şöyle yazıyordu.
Şehir içindeki hiçbir tezat, şehirlerle taşra arasındakiler kadar bariz değildir. Türklerin 5'te 4'ü köylerde yaşar ve ziraatle meşgul olur. 40 bin köy, 1000 yıldan beri hemen hemen hiç değişmemiştir. Bu köylerde insan hala milattan önce 3000 senesinde Sümer halkının çizdiği resimlerde olduğu gibi parmaklıksız tekerlekli kanıyı ve kadim kara sabanı görür. İşe yarar köy yolları olmadığı ve yol adı verilenlerin de çoğu düpedüz birer patika oldukları için köylüleri veya mahsulleri taşımak hususunda öküz arabası veya merkepten başka pek bir şey iş görmez. İşte köy enstitüleri bu düzeni değiştirmek için kilit noktaydı. Zira seçilen öğretmenler sadece ders vermekle görevli memurlar değildi ve bu kanunda da yazıyordu. 4274 sayılı kanunda öğretmenlerin görevleri şöyle belirtilmişti. Köy halkının çağdaş yaşam koşullarına göre yetişmesini sağlamak, onların mutlu ve huzurlu günlerinde yanlarında olmak, köyün ekonomik hayatını geliştirmek, çevre şartlarına göre avcı, binici, kayakçı yetiştirmek ve dahası.
Köy enstitülerinde iş eğitimi ön plandaydı. Bu iş eğitimi dersleri içerisinde kendini gösterdiği kadar bir de köylerde köylüye rehberlik yapılacak konularda bir beceriler kazandırılması planlanıyordu.
Kısacası öğretmenler tıpkı köyün lideriymiş gibi bütün halkı eğitmekle ve cumhuriyetle beraber laikliğin önemini anlatmakla görevliydiler. Hem tarımla, hem inşaatla, hem sanatla, hem müzikle, hem dansla, hem edebiyatla, hem tiyatroyla, dünya klasikleriyle, kitaplarla, her şeyle halkı eğitmekle mükelleftiler. Okuma yazmadan bir haber olan insanımızı kitap okumaya alıştırmak, onlara haram denilen müziği, sanatı, resmi sevdirmek, gerçek anlamda muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak.
Bizim okulumuzun o gün benim hatırladığıma göre 4000 civarında kitabı olan bir kitaplığı vardı. Bu kitaplıkta çoğunluğu Hasan Ali Yücel tarafından Türkçeleştirilmiş Rus ve Fransız klasiği. Biz bunları okuyorduk. Sınıf düzeylerimize göre edebiyat öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz bize kitap tavsiye ediyorlardı. Bunları okuyun, hatta özetleyin, özetlerini istiyorlardı. Biz yaz dönemlerinde bilhassa işe dönük iş eğitimiyle ilgili olduğu için burası ekim biçmeye gidiyorduk, ağaçları çapalamaya, ağaç dikmeye gidiyorduk. Kız arkadaşlarımıza terzihanede birer cüz kesesi diktirir, O gün okuyacağımız kitabı o kesemize koyar, omuzumuza takar, iş yerimize öyle giderdik. Paydos bir dinlence verdikleri zaman o kitaplarımızı alır, orada okurduk.
20 yıl öncesine kadar kul köle olan, tebaa olan bir milleti gerçek anlamda vatandaş ve birey yapmakla görevlendirilmişlerdi. Çünkü Atatürk'e göre memleketin en ücra köşesi dahi en medeni köşesiyle aynı olmalıydı. Doğu ile Batı arasında bir fark kalmamalıydı. Bütün ülkede bütün vatandaşlar aynı imkanlara sahip olmalı ve aynı hizmeti almalıydı. Bu uğurda önce 35'teki toprak reformu kanunuyla ağalardan ve feodal reislerden alınan toprak halka dağıtılmıştı, ardından da Güneydoğu Anadolu projesiyle Doğu'nun kalkınması için bir seferberlik başlatılmıştı. Yüzme havuzları, spor salonları, hastaneler, okullar, köprüler, kanallar, fabrikalar, sinemalar ve dahası. Hatta opera ve sanat binaları yapılması planlanmıştı. Atatürk, neden doğuya yapılan yardımlar batıya yapılandan daha fazla diye sorulduğunda, manevi kızı Sabiha Gökçen'e şu cevabı vermişti. İnsan ömrü yapılacak işlerin azameti karşısında çok cüce kalıyor Gökçen. Geçtiğimiz yerlerde fabrikalar görmek istiyorum. Ekilmiş tarlalar, düzgün yollar, elektrikle donanmış köyler, küçük fakat canlı, tertemiz, sağlıklı insanların yaşayabileceği evler, büyük yemyeşil ormanlar görmek istiyorum. İstanbul'da ne medeniyet varsa, Ankara'ya da ne medeniyet götürmeye çalışıyorsak, İzmir'i nasıl mamur kılıyorsak, işte yurdumuzun her tarafını aynı medeniyete kavuşturalım istiyorum ve bunu çok ama çok yapmak istiyorum. Ve bunun sonucunda da doğuyu da batıya denk hale getirmek ve hatta bütün ülkeyi tümden daha da yükseltmek ve muasır medeniyetlere örnek teşkil edecek bir seviyeye çıkartabilmek amacıyla dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel, Atatürk'ün en büyük hayallerinden birini gerçekleştirebilmek amacıyla enstitüleri açmıştı. Fakat bu proje sadece 14 yıl ayakta kalabildi. Zira Demokrat Parti, eskiye dönmeye dünden razı olan yenilik karşıtı bir güruhun da desteğiyle önce enstitülerde karma öğretime son verdi, kızların ayrı okullarda okuması gerektiğini söyledi. Bu haremlik selamlık sistemine geçtikten sonra ise sözde kızlar için tahsis edilmiş olan binaları NATO'ya verdi. Böylece kız öğrencilerin yolu adeta tıkandı. Kanunen okumalarında bir sakınca yoktu ama yaşam şartları bunları engelliyordu. Çünkü kızlar başka köylere, başka okullara, başka yerlere gitmek zorunda kalıyorlardı ve seçilmiş olan binalar da öyle herkesin gelebileceği, herkesin ulaşabileceği konumda değillerdi.
En merkezi olanlar da zaten kısa süre içerisinde okul olmaktan çıkarıldı. Hatta bu binalardan biri eskiden Menderes'in de okuduğu Buca'daki Amerikan Koleji'ydi. CHP bu koleji satın almıştı ve Kızılçullu Köy Enstitüsü adıyla vatandaşın hizmetine sunmuştu. Fakat Menderes kendisinin de mezun olduğu bu binayı köy enstitüsü olmaktan çıkartmış ve yeniden Amerikanlara satmıştı. Menderes enstitüleri kapattırma görevini Tevfik İleri'ye vermişti. Tevfik Bey'i Milli Eğitim Bakanlığı'na atamış ve adeta istediği her şeyi yaptırmıştı. Komiktir ki Tevfik Bey daha birkaç yıl önce enstitülerin ne kadar önemli olduğu konusunda bas bas bağıran ve bununla iftihar eden biriydi. Hatta enstitüler kurulurken şu sözleri söylemişti. Bu öğrencilerin her biri yakında bir köye öğretmen gidecek. Bir yandan o köye çiftçiliği, demirciliği, doğramacılığı en iyi şekilde sokacak, bir yandan da köyün çocuklarına bu enstitüden aldığı bilgiyi ve ruhu aşılayacak. Tesadüfen görmemiş olanların katiyen bilmelerine ve tasavvur etmelerine imkan olmayacak şekilde yepyeni bir neslin bu köy enstitülerinde yaratılmakta olduğunu zevk alarak, gurur duyarak gördük. Dileğimiz Türkiye için çok faydalı olan bu enstitü davasının muvaffak olmasıdır. Ve işe bakın ki bu sözleri söyleyen kişi 20 küsur enstitüyü kapatacak ve Türk eğitimine en büyük darbeyi vuracaktı. Bu darbenin üstünü örtmek amacıyla hemen ardından Öğretmen Okulları ve Köy Enstitüleri Programı adıyla ismen sistemi korumaya devam edecekti. Ama binaların rengi, kılık kıyafet, seçilen öğretmenler, müdürler, müfredat ve hemen her şey öyle bir değiştirilecekti ki 1955'te Hindistan'dan Türkiye'ye ziyarete gelen okul müdürleri rezaleti hemen fark edecekti. Şöyle diyeceklerdi. Öğretmen okullarınız hangi safhalardan sonra bu hale geldi? Hasanoğlan Öğretmen Okulu akademik öğretim yapan diğer okullardan farksız. Programında ziraat, pratik, sanat ve genel bilgi konularını ihtiva eden faaliyetler istendiği halde hiçbiri öğretilmiyor. Halbuki enstitüler, Demokrat Parti öncesi dönemde bugün UNESCO'nun bile gelişmekte olan ülkelere bir kalkınma projesi olarak önerdiği ve son derece özgün olduğunu itiraf ettiği bir yapıdalardı. Sonraki kuşaklar bu okullar için öğrenci değil de yazar yetiştiren eğitim yuvaları diyecekti. Geleceğin edebiyatçıları, profesörleri, siyasetçileri ve dahası bu okullarda yetişmişti. Fakat Demokrat Parti böyle bir şey söz konusu olmadığı halde bu okulların komünist yuvası olduğunu iddia etti.
Komünizmin hala ne olduğunu doğru dürüst bilen yok. Köy çocuklarına bu damgayı vurmak kadar abes hiçbir şey yoktur. Biz köy enstitülerinde okurken hiçbir şekilde böyle bir telkinle karşılaşmadık.
Yetmedi, enstitülerin anti-milliyetçi olduğu söylendi. Halbuki tam tersi. Asıl bu okulları kapattıranlar o zihniyetteydi. Zira ümmetçilerdi ve ümmet milletten ziyade dini esas almaya bakıyordu. Ayrıca Demokrat Parti 22 Ocak 1953'te Türkiye Milliyetçiler Derneği'ni kapattırmıştı. Dolayısıyla karşı tarafı milliyetçi olmamakla itham edebilecek bir durumda değildi. Ve bununla beraber Demokrat Parti'ye oy verenlerden aşırı sağcı ve dinci olanlar sık sık kız çocuğu okumaz sloganları atıyorlardı. Hatta birkaç defa şeriatçılar enstitülerdeki bazı kitapları sakıncalı bulup yakmaya çalışmışlardı. Ve aynı zihniyet 40 yıl sonra benzer bahanelerle bu sefer sadece kitapları değil insanları da yakacaktı. Sözün özü Demokrat Parti böylece hem Amerika'dan gelen yardımlar karşılığında hem de sağ taraftan gelen oyu muhafaza edebilmek amacıyla Türkiye'nin bütün dünyaya örnek teşkil edecek kadar önemli bir reformunun sonunu getirmiş oldu. Biliyorum, belki beni taraflı olmakla, objektif olmamakla, tek yönlü bakmakla itham edeceksiniz ama ben şu an siyaset yapmıyorum. Herhangi bir partiyi övmeye veya bir başkasına sövmeye de çalışmıyorum. Ben tarihi olduğu gibi hem sağ hem de sol kaynaklarla iki tarafın da görüşleriyle aktarmaya çalışıyorum. Yani bunlar yaşanmış. Eğer bize rahatsızlık veren bir şeyle karşılaştığımızda hemen gözlerimizi kapatıyor, kulaklarımızı tıkıyor ve yokmuş gibi davranıyorsak asıl bu objektif olmamak olur. Kendi konfor alanında, kendi hayal dünyanda yaşamak ve gerçekleri görmezden gelmek olur. Ve bunu yaparsak, yani geçmişi olduğu gibi kabul etmezsek bu durumda geçmişten ders alma ve gelecekte benzer hataları yapmama şansımız iyice azalır ve tarih her daim tekerrür etmeye devam eder. Bu yüzden de size enstitülerin kapatılması konusunda Ahmet Özgür Türen'in kitabından bir alıntı okuyacağım. Kendisi enstitülerin kapatılması konusunda şöyle anlamlı ve üzerine düşünmek gereken şeyler söylüyor. Köy enstitülerine gayrimilli ve fuhuş yuvası diyen zihniyet yıllar sonra andımızı kaldıracak, milletin adına Türk demekten imtina edecek ve Yine bu milletin çocuklarını tarikat yurtlarında istismarın kollarına atacaktı. Şimdi soralım, araştıran ve sorgulayan bireyler yetiştirdiği için ağaların ve din tüccarlarının korkulu rüyası olan köy enstitüleri kapatılmasaydı acaba ilkokul mezunu bir meczubu Mehdi zannedenlerin darbe yaptığı bir ülke olur muyduk? Herkesin bir müzik aleti çaldığı, resim, tiyatro ve heykel dersleri aldığı bu okullar kapatılmasaydı bugün resimleri yırtar, heykelleri yıkar, kadınlarımızı tiyatro sahnelerinden men eder miydik? Yıllar sonra bile İsrail'in modelini bizden alıp uyguladığı köy enstitüleri kapatılmasaydı çocuklarımız her sene sil baştan inşa edilen yapboz eğitim sistemlerine ve adaletsiz sınavlara maruz kalır mıydı? Arıcılık, marangozluk, demircilik ve tarım derslerinin verildiği bu okullar kapatılmasaydı dışarıdan saman ithal eder miydik? Veya köyden kente göç olur muydu? Kadın ve erkeğin birlikte yaşama iklimi içerisinde eğitim gördüğü köy okulları kapatılmasaydı, kadına şiddetin bu kadar fazla olduğu bir toplum olur muyduk? Ağaların altında ezilen köylüyü aydınlatan ve onlara önderlik eden öğretmenleri yetiştiren köy okulları kapanmasaydı, 40 yıldır terörden zarar gören ve uluslararası güçlerin oyun alanı olan bir ülke olur muyduk?